Devam et. Çık, çık Baran. Baran çık. Evet. Gel, gel, gel.
Hadi Mahir. Tacı kullan Mahir, tacı kullan. Mahir tacı arkadaş bak. At oraya, at oraya, at at at.
Evet Mahir. Evet. Mustafa içeri gir. Mustafa içeri gir. İçeri gir. Buraya dön, dön, dön. Evet, dön pası. Vur Ahmet, vur, Ahmet, vur, Ahmet, vur. Hadi. Bravo. Aferin Aras. Aferin Mustafa. Yerleş, yerleş, yerleş. Kaleyi gördün mü? Şut, tamam mı? Aferin Aras. Yunus. Kaleyi gördün mü? Şut çekiyoruz.
Tamam Mahir orada bekle. Fazla gitme aşağı. Burada bekle.
Devam, daha var, daha var. Aferin Mahir. Mahir ayağını kaldırmıyorsun. Tamam mı bu şekilde? Pas yok, Üveys. Yuna. Top orada oynamıyor. Çık, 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 çık. Çık, Mahir çık, Ahmet çık.
Mahir bastır. Kay Mahir kay. Aferin Mahir.
Bravo, yap pası Yunus yap. Yunus yap.
Mahir vur.
Devam et Baran, devam et Baran. Evet, evet. Yerleş, yerleş. Mahir. Pozisyon bitti.
Mahir kontrollü ve güzel vur. Sert vur. Öyle rastgele atma.
Pozisyon bitti. Yerleş, yerleş, yerleş. Evet, kayabilirsiniz oraya. Hayır, evet, çık, çık, çık. Baran çık, Baran çık.
Geldi. Çıkart Baran. Baran gel. Baran gel.
Mahir geriye.
Taç. Evet, sol bek.
Hayır, hayır. Sürekli hücum olmaz. Senin ilk önce görevin savunma, tamam mı? Arada çıkacaksın. Tamam mı?
Çık Mahir çık şimdi çık. Kalecileri şey gibidir. Vallahi ya. Böyle işte aferin. Böyle oynayın.
Hücum için acele etmeyin, tamam mı? Pas yapıyoruz.
Ben size yardımcı olacağım. Evet. Gel, en turunculara yardım ediyoruz. Gel, gel.
Pas yapıyoruz. Aras. Gel Mustafa, Mustafa. Açık gel.
Mahir gel, Mahir burada bekle, Mahir burada.
Oyna bana biraz, oyna. Aferin. Acele etme. Baran acele etme. Pas, pas. Evet. Bir daha. Bravo. Aferin Egemen. Güzel gol.
Şimdi turuncular sahasına. Oyalanma, oyalanma. Bekle. Bunlar diğer sahaya gelmeden maç başlamıyor. Gel bu tarafa Miraç. Miraç sen bu tarafa.
Pas yap, gel Aras, gel Aras. Hücum için acele etme.
Mahir çık, Mahir çık bu tarafa.
Ya göster, kime vereceksin? Ama göster.
Mahir çık, Mahir çık, Mahir çık.
Evet, acele etme.
Ha, orada bekle, bekle. Mahir bekle, top sana gelecek.
Oyna, Yunus geldi.
Mahir'e at, Mahir'e at, at topu.
Evet, at. Devam et şimdi.
Hadi Mahir, Mahir.
Hadi Mahir. Gel. Aferin, aferin.
Mahir, topa baksan da goldü senin ha.
Aferin, evet, pas yap.
Top sana geliyor, sen niye o tarafa koşuyorsun? Baksan topu gol atardın.
Yunus. Aferin, aferin Ahmet. Aferin.
Anladın? Topa dönseydin top senin daha.
Yunus. Topa dön, topa dön.
Miran acayip bile.
Geçemezsin. Çık buraya biraz git.
Hı?
Aras.
Kız zayıfın yine tam güçlenmiş ne bunu.
Geriye dön, pas yapalım. Tamam mı? Baran kay, Baran kay, top nerede oynanıyor? Ortada kal, ortada kal. Ortada kal.
Bir kişi. Kafanı koyma.
İndir, indir.
Yeşiller gitsin. Turuncular
Hayır. Ahmet, her pozisyon böyle olur. Her pozisyonu tutarsanız yorulursunuz. Bazen.
Dön topa, dön topa. Evet, yap, yap, yap. Ahmet, kendini boşaltma. Turuncu kullanıyor. Turuncu, turuncu. Mustafa. Destek, destek şimdi. Evet, buradayım, evet. Aferin, gel, gel, gel. Haydi, haydi, acele etme, gel bir daha. Aferin. Ahmet, açıl. Tek oyna, Üveys.
Baran, Baran, gel buraya, Baran.
Aferin. Bu hasta Mustafa. Pas, pas, pas. Oyna Ahmet. Devam. Bitir. Aferin, aferin Mustafa. Devam. Dönebilirsin. Ahmet, dön geriye. Ahmet, dön. Ahmet, dön. Baran, dön, Baran, dön. Baran, dön. Buradayım Baran. Gel Mahir, gel. Oyna bir daha, oyna. Açıl, açıl. Oyna, oyna, oyna. Evet, kim var?
Baran, gel, Baran, gel, Baran, gel.
Aras, iade et, iade.
Okan.
Aferin.
Okan.
İade et, Ahmet, iade. Bravo. Evet, evet, tek, tek. Devam. Evet, devam. Götür Yunus. Şimdi, şimdi. Aferin, aferin Baran, Ahmet. Aferin Mahir. Evet, evet, süper. Tek oynayacağız bazen, tek. Aferin Baran.
Köşene burada fazla kendini yorma. Tamam. Kontrole gir.
Ahmet dön, Ahmet, Ahmet. Dön, dön, Baran gel. Baran gel. Ahmet, buradayım Ahmet. Evet, kim var?
Mahir bak, Mahir bak. Mahir tut, Mahir çık. Çok sert.
Baran, gitme oraya. Gitme, gitme. Sen defanstasın.
Turuncu.
Senin yere gitmen lazım.
Sert geldi, Mahir, sert geldi.
Bekle. Sağ bek nerede? Miraç gel. Miraç.
Hayır, hayır, Ahmet.
Mahir buraya tarafa, Mahir bu tarafa.
Biraz daha.
Kendini yorma, yavaş. Nefesini güzel al ver. Şey yapma. Kendini yormadan.
Bravo Üveys. Hadi.
<laughs> Boş kaleye atamadın ya.
Aferin Musti. Aferin oğlum. Aferin Mustafa. Üveys. Süper. Süper.
Bir şey olmaz.
Mustafa. Ayak açayım. Hadi bir dahakine atarsın.
Mahir, Mahir tacı kullan, Mahir tacı kullan hemen.
Hayır buradayım.
Taç değişir.
Mahir az önce doğru kullandın oğlum. Şimdi yanlış kullandın.
Ayağını kullan, kaldırma.
Ne dedik? Ayağımızı kaldırmıyoruz. Top geriden çıkacak. Sen önden attın.
Ayağını Ayağını kaldırmadan.
Top enseden çıkacak şuradan, tamam mı?